Hı.
Dedim işte böyle böyle düğünüm var dedim.
Hı.
Dedi kimle evleniyorsun?
E
Ben de Serdar diyemedim çünkü niye diyeceksin? Beni alır götürürdü sorgu
Niye?
Kim
için nerede falan diye.
Kim dedi?
O an karşıda Mahmut vardı.
Ya şef adam öyle söylenir mi? Şimdi adam öyle anlayacak ya. Ben gülüyor muyum Nazlı? Ben gülmüyorum. Ben gülmüyorum yani şu an. Tamam ben şu an gülmüyorum ama. Sen gülüyorsun ama ben gülmüyorum yani. Vur vur.
Nasıl düşmedi o ya?
Düştü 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 düştü. Geri çık geri çık.
Bas bas geri geri.
Bas lan bas.
Düştü düştü.
Beni vurdunuz lan. Aa! Aa beni vurdular ya.
Serdar'ı safe'lemeniz lazım bir kişi.
Beni vurdular amına koyayım.
Nasıl düştün ya?
Bir hafta oldu hala değerlendirmedi. Olumlu olarak döner büyük ihtimalle. Şöyle bir 5. Alacağım sizi bundan.
Serdar Bey bana 4 tane alırsan sevinirim. Hatta ben kullanmayacağım ki.
Ne kullanmayacaksın?
AP kullanacağım.
Aleykümselam Mehmet, hoş geldin.
Bunu şeye veririz ya, Sezer'e veririz AP'yi.
AP'yi size veririz.
Sana mı verelim Eva?
Twitter'a bak. Neyi ya?
Twitter'a mı?
Abi bak beni
Serdar ben seni götüreyim mi direkt ya?
PD vurmuş olamaz tamam mı?
İyi misin Serdar? Ben Serdar'ı götüreyim mi ya direkt?
Hayır.
Şurada bir yerde saklanalım ya.
Aa, şu Eva bak şu heyecanlı bir kenara bırak artık.
Siz gidin direkt.
Burada bile sinirlendiriyorsun.
Heyecanlı değilim be.
Hemen bize
Şey alsana sen. Eva in araçtan. Araçtan in.
Eva.
Nasıl düşmedi o ya?
Düştü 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 düştü. Geri çık geri çık.
Bas bas geri geri.
Bas lan bas.
Düştü düştü.
Beni vurdunuz lan. Aa! Aa beni vurdular ya.
Serdar'ı safe'lemeniz lazım bir kişi.
Beni vurdular amına koyayım.
Nasıl düştün ya?
Çıktık biz.
Çıktık.
4 tane araç var, en önde Raptor var.
Beni dinle. Beni dinleyin. Arabanın içindekiler silahınızı alın unutmayın.
Emin misin? İnerken silahla mı inelim?
Dikkat et sen.
Sezer sen hatta silahını direkt şu an eline al.
Şu an elimde benim zaten.
Tamam sıkıntı yok. Devam o zaman o şekilde.
Sakin dur.
Onun dışında arkadaşlar.
Geliyoruz.
Jeneratöre dikkat edin. Jeneratöre.
Geçe tefeci gibi gelirim.
Abi Yapmayın, yapmayın.
Göte bak ya.
Göte bak diyor. Serdar Gülü.
Bak lan suratıma bak lan.
Ulan adam utanır. Düğün yapacak adamdan utanır.
Abi. Şu saçlara bak, ciddiye alamıyorum kimseyi.
Oğlum suratıma bak lan suratıma. Bir halime bak.
<laughs>
Bir halime bak lan benim. Ha? Dunkov.
Siz yemeği içmeyi nasıl...
Bana bak, şu AK'yi de alalım artık. Bu AK küflenecek orada Aytekin.
Pike Dynamut da amına koyayım.
Alalım
Abi Cuma günü
Şef almış M4'ü koşuyor. Direkt üstümüze koşuyor.
Allah Allah.
Evet.
Yok etseydiniz.
Sana bir söyleyeyim mi?
Yemin ederim bak.
Beni yok ediyordu bak.
Nasıl yok ederim oğlum?
Beni yok ediyordu.
Vurmadınız mı?
Poyraz. Aptal.
Yok edemeyiz abi. İki kişi kalmışız.
Aptal mısın sen? Niye sevgilimi vuruyorsun sen ya?
Tamam mı orada?
Sevgili Yunan Serdar gibi
Koştu üstümüze.
Elinden ayarım yok.
araya giriyor.
Ha?
Neyse.
Aşkım bu tipin ne ya?
Evet, altıncımızı da bulduk gibi gözüküyor.
Ne oldu aşkım, böyle de yakışıklıyım işte. İstiyorsan deneyelim. 5 dakikada 3 tane kız ayarlarım otelde.
Altıncıya bak yine kel amına koyayım. Anasını sikeyim.
Nerem kel ya?
Aa.
<laughs>
Sağındayız.
Bunlar şeyin.
Altında.
Geliyorum.
Tutsun, sıkıntı yok.
Anam anam.
Paleto'da hemen kıyafetçi. Gizlenelim.
12 saat mi bu, 24 mi ya bu? 12 mi lan, 24 saat mi bu? Kaç saat bu amına?
24.
24 saat.
Polisin bir şeysini aldınız mı siz lan?
Almadık.
Yok. Topuk.
Alsaymışız keşke amına koyayım. Lan cumartesi düğünüm var, dayan parayı kıracağız. Dostum nasıl sonunda Şaban'ı göreceğiz ya.
Attım konum.
Adam mı? <laughs> Adam onlar. Ah, beni vurdular ya.
Serdar'ı safe'lemeniz lazım bir kişi.
Beni vurdular amına koyayım.
Nasıl düştün ya? Sen nasıl düşüyorsun ya? Of.
Aa, beni vurdunuz amına koyayım.
Serdar'ı safe'lememiz lazım Eva.
Götürüyorum ben.
Götür götür.
Tank gelir diyenler 5 yazsın. <clears throat> Tamam, tank geliyor o zaman.
Çıkabilirsiniz. Rehine sol tarafa.
Teşekkürler. Rehine sol tarafa.
Rehine sol tarafa.
Reyna sol tarafa.
Tank gelir diyenler 5 yazsın. <clears throat> <clears throat> Tamam, tank geliyor o zaman.
Çıkabilirsiniz. Rehine sol tarafa.
Teşekkürler. Rehine sol tarafa.
Rehine sol tarafa.
Veriyorum.
Veriyor mu? Alıyorum.
Bir şey veriyor, bir şey veriyor.
Bekle,
Bir dakika.
Tamam.
Bekle.
Dur bir sigara yakayım.
Yani dediğiniz gibi 2 M4 varsa bunları vurursak çok güzel olur.
Kim bağırıyor ya?
Doğru.
Bağırmayın.
Merkez M4 mü peki? Nasıl ya?
Tank EG mi? Nasıl ya? <laughs>
Güzel loot çıkmıyor ya.
Lan dur dur. PUBG PUBG.
PUBG oyunu dur.
Beni de vur.
Kaskı al kaskı. Gel, kask 3 var. Kask 3 var. Kask 3 var, kask 3.
Şefin hangi araçta olduğunu söylesene.
Aha.
Kask 3 var.
Allah kahretsin öldüm ya.
Onu al. Ya hep ölüyorsun sen de ya.
Of.
<laughs>
Benimkini görüyor musun?
Aynı. Neyin naması yapıyorsun ki?
Nereden biliyorsun aynı oldu. Ben belki bunu özelleştirdim.
Neyse kullanmayacağız Allah'tan da.
Güzel.
Bilmiyorum. Özelliği de bilmiyor.
Ama indir şu silahını.
Neydi senin?
Silahını diyorum.
İndir, indir.
Şeyini, telefonunu.
He onu indirmeyiz. Niye? Adam video çekiyor.
Çek, güzel Çek beni.
Vallahi bu.
Kaç beğeni alacak bu video biliyor musun sen?
Çek çek.
Oğlum beni de çekersen telif atarım ben sana söylüyorum şimdi.
Atamazsın ki sen yerde olacaksın çünkü yüzün gözükmez. <laughs>
Espri yapma ya.
Kim metroya bırakalım?
Bunu.
Eva'yı mı?
Sultanı sultanı.
He.
Bunu deyince Eva'yı mı
İçinde de şeyi bırakalım. İmkanı.
He. Yok, imkanı bırakmayalım ama. Yani bizim oradan bir kaçış şeyimiz de olması lazım.
Bizim Discord şeyini kim yaptı lan? Güzel olmuş.
Jet'i açmıyorum ya.
Ettiğinin anasını sikeyim. Açmıyor.
Alakasız oldu ama.
Kıçına PTV girince aklın ne demek anladı anlayacaksın.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Kıçına PTV mermisini yediğin zaman anlayacaksın her şeyi.
Ha, öyle diyorsun.
Evet o zaman aklı göreceksin sen. <laughs> Aklın götüne kaçacak çünkü.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Yine bir şakalar, yine bir espriler. <laughs>
Çıkınca söyle.
Şu abone... Tamam bekle alacağız. Hadi bakalım. M4 EG.
Anam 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 anam.
M4 EG. Aa, hazır olun. Siz hazır mısın?
Hazırız hazırız haydi.
Hazır.
Açılacak kapı şimdi.
Biraz yüksek sesle konuşuyorsun.
Kıyımlı kıyımlı kıyımlı.
Buyurun.
Sizden rica ediyorum. Beklemede kalın.
Bak Mahmut üzüm koymamışsın, kendin üzüm satıyorsun ya.
Var var üzüm 200 tane koydum bugün, 40 tane kaldı.
Mahmut bana bir tane bandaj ver.
Abi bu arada bu fiyatların hepsini indiriyorum.
Bir günde yine olduk 30 binlik.
Haberiniz olsun.
Tamam şimdidir o zaman hadi.
Bandaj 70'e geliyor, 80'e koyacağım. Medkit 140'a geliyor, 160'a koyacağım.
O ne lan öyle?
Abi umurumda değil.
Tamam koy bakalım.
Şurada bandaj masraflarını her şey alın işte, anladınız.
Buluşalım seninle.
Eyvallah eyvallah.
Nerede buluşalım? Güzel soru. Herkesin kıyafeti hazır değil mi?
Yes.
Ne yani, bir kıyafet var mı giyeceğimiz?
Yok, ekstra bir şey yok.
Siyah giymeyin de, siyah giymeyin.
Siyah giymeyelim, okey, o zaman ben değiştireceğim.
Tamam, size makineleri şeyin ya sikim. Kürk haklı beyler burada artık. Ya kendi aramızda küfürleşiyoruz.
Poyraz senin sırtında değil mi ya?
Torpido da.
Ha.
Koydun mu bagaja?
Torpido duruyor benim.
Kanka bagaja koyun hepsini ki. Neyse.
Sıkıntı yok, torpido daha kolay ya. Bu arada torpido iki tane sığıyormuş, haberiniz olsun.
Takip edin, planı anlatmaya gidiyorum.
Bir dakika bekle Sezer, bir tabanca mermisi.
Kim metroya bırakalım?
Bunu.
Eva'yı mı?
Sultanı sultanı.
He.
Bunu deyince Eva'yı mı?
İçinde de şeyi bırakalım. İmkanı.
He. Yok, imkanı bırakmayalım ama. Yani bizim oradan bir kaçış şeyimiz de olması lazım.
Bizim Discord şeyini kim yaptı lan? Güzel olmuş.
Jet'i açmıyorum ya.
Ettiğinin anasını sikeyim. Açmıyor.